Öncelikle bin liralık kremlerle başlayalım. Raflarda üzerinde Fransızca yazılar olan minik kavanozlarda pırlanta gibi parlayan kremler. İçeriğine baktığınızda ise su, gliserin, bir miktar hyaluronik asit, birkaç bitki özü ve tabii ki asıl maliyeti arttıran patentli bileşenler. Markalar bu kremlerin cildinizi gençleştirdiğini, kırışıklıkları açtığını ve sizi Hollywood yıldızı gibi göstereceğini iddia ediyor. Bir de reklamlar yok mu? Cildine bu kremi süren kırk yaşındaki modeli on yedi yaşında bir lise öğrencisi kadar canlı ve pürüzsüz gösteriyorlar. O kremi alırsanız sabah uyanınca aynada kendinizi tanıyamayacaksınız, öyle diyorlar. Peki gerçekten öyle mi? Bu noktada biraz bilimsel bakalım. Cildin en üst tabakası ölü hücrelerden oluşur. Krem sürünce bu hücreler nemlenir ve cilt hemen daha parlak, sağlıklı görünür. Bazı pahalı kremlerde cildi geçici olarak dolgun gösteren silikon benzeri maddeler de bulunur. Fakat bu etki çoğu zaman geçicidir.